Evet, yavru yılan.
Yılan yavrusu.
Dur dur.
Çocuklar orada insan yok dedi. Şu araya gidiyor.
<laughs> Adam deri şeysi yok.
Yavru yılan. Dur bir dakika, buraya getir. Bir dakika, daha çekmedim. Evet. Kaç aylık acaba bu?
Bence yumurtada yeni çıkmış.
Diline bak ya.
Evet.
Nasıl dilini çıkarıyor.
Yaklaş, iyice kamera yaklaştı, bakın ne yapıyor. Sıcak mı? Şimdi balıkçılar falan bunu yakaladı mı affetmez ha. Sen şimdi böyle
Evet, yavru yılan.
Devam et, devam et.
Şuna bak. Saldırı pozisyonunu, dilini nasıl çıkarıyor.
Daha fazla gitme.
Evet, dilinin çatal dili nasıl görünüyor. Evet. Suda gayet iyi yüzüyor.